Yes or no skinny jeans. Skinny jeansler geri döndü. Herkesin üzerinde görmeye yine başlayacağımız bir trend oldu. Unutmayalım, yıllarca giydik arkadaşlar. Tepkili olanlar çok fazla var biliyorum ama şöyle düşünün. Günümüzde tight giymeyen kaç kişi var? Tight'ın skinny jeans'ten farkı nedir arkadaşlar? Bir böyle düşünelim. Hatta böyle dikdörtgen bir vücut tipiniz varsa üst bölgeyi daha bol giyebildiğiniz kıyafetler ve altı dar giydiğinizde çok iyi bir denge yaratırsınız skinny jeanslerle. Peki kimler için uygun olmayabilir? Onlara bir bakalım. Göbek bölümünüz genişse burada sorun yaşayabilirsiniz. Çünkü dar bir pantolon, tüm hatları ortaya çıkartan bir pantolon. Baldırlarınız kalınsa, ayak bilekleriniz kalınsa yine burada istediğiniz sonucu almayabilirsiniz. Ya da çok uzun ve inceyseniz arkadaşlar göründüğünüzden daha ince gösterecektir. Çünkü unutmayın, skinny jeans tüm hatları ortaya çıkartan bir pantolon türü. Burada önemli olan oranlarınıza göre, vücudunuza göre kombinlemek, yoksa pantolonun bir suçu yok. Daha fazla trend ve alışveriş tüyosu için beni takip edin.